Cezayir'in bağımsızlığının 60. Yıl dönümü nedeniyle Ankara Büyükelçisi Sofyan Mimuni bir resepsiyon verdi. Resepsiyona Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da katıldı. Bakan Karaismailoğlu konuşmasında Cezayir'in Afrika kıtasındaki en önemli ticaret ortaklarından biri olduğunu vurguladı.
2021 yılında 4.2 milyar dolar seviyesinde gerçekleşen ikili ticaret hacmimizin Sayın Cumhurbaşkanlarının belirlediği 10 milyar dolar hedefine ulaşması için çalışmalarımızı artırarak sürdürüyoruz.
Adil Karaismailoğlu, Cezayir'le 5 asırdır yürütülen tarihi ilişkilere değindi.
İki ülke arasındaki işbirliğinin gelişmesi bölgenin istikrar, huzur ve refahına da katkıda bulunmaktadır. İki ülkenin Afrika'nın farklı bölgelerinde birlikte çalışması için de önemli potansiyeller mevcuttur.
Büyükelçi Mimuni de iki ülke arasındaki ilişkilerde son dönemde yeni bir ivme görüldüğünü, stratejik bağların geliştirilmesi için yeni temeller atıldığını söyledi.
Değerli izleyenler, dünya nüfusu 8 milyara yaklaştı.